Elinizde yüz dolar olan, diyelim A coin'i yüz dolar. Elinizde yüz adet var. doksan beş dolara beş tane, doksan dolara beş tane, seksen beş dolara beş tane, seksen dolara on beş tane, yetmiş beş dolara on tane malınızı stok koyuyorsunuz. Elinizdekilerin tamamını satmıyorsunuz. Canınızın yanacağı yer. Ya ben bunun altına düşerse canım yanar dediğiniz en son yere tamamına stok koyuyorsunuz. Bu sayede eğer aşağı düşse bile malınızın belli bir miktarını satıyor. Hemen şunu diyebilirsiniz. E Hasan kardeşim böyle olduğu zaman işte ben elimdeki malın yüzde yüzüyle değil işte yüzde sekseniyle piyasaya girerim. Buradan da daha az para kazanırım. Yani siz diyorsanız ki ben bu piyasanın her inişi ve çıkışından mükemmel para kazanacağım, kazanırsınız arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Risk analizini yapıp ona göre hareket etmezseniz, her uçanı kaçanı avlamaya çalışırsanız piyasa sizi avlar. Geçmişte bu şekilde kendini çok iddialı, çok böyle zeki zanneden, ben piyasanın ağasıyım, babasıyım, cartıyım, curtuyum diyen adamların çok fazla avlandığını gördük. Kendinizi zeki zannetmeyin. Tam aksine bir gerizekalıymış gibi davranın. Emin olun, o zaman para kazanmaya devam edeceksiniz.